Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat. Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, değerli cemaatim, malumunuz içinde bulunduğumuz ay, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif etmiş olduğu ay. Henüz o ayın içerisinde, Rebiül Evvel ayının içerisindeyiz. Bu vesileyle bugünkü dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aile ahlakı üzerinde bir ders işlemeye gayret edeceğiz. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, malumunuz aile dediğimiz zaman aklımıza evlilik ve kan bağına dayanan karı, koca, çocuklar, kardeşler, kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturmuş olduğu toplum içerisindeki en küçük birliğe biz aile diyoruz. Bir aile var ki sadece evin içerisinde anne, baba, çocuklar kastedildiği esnada eğer bunlardan oluşan bir aile ise biz buna çekirdek aile diyoruz. Ama eskilerimiz, büyüklerimiz bilirler ki evin içerisinde büyük anne, büyük baba, kardeş, damat hepsi aynı çatının altında, aynı sofranın etrafında toplanabiliyorsa gün içerisinde, bu şekildeki olan aileye de geniş aile ismi veriliyor kültürümüzde. Her ne kadar günümüzde geniş aileden insanlar uzaklaştıkça güya daha mutlu olacaklardı. O toplu halde büyüklerin, büyük babanın etrafında sofranın başında toplandıklarında sıkılıyorlardı. Ondan uzaklaşıp herkes kendi aile içerisinde, çekirdek ailesinde daha mutlu, daha huzurlu olacaktı. Ama günümüzde gelmiş olduğumuz noktada herkes ilerisinden bir beklentisi yok ama herkes geçmişi özlüyor. Geçmişteki büyüklerin etrafındaki sohbetler, geçmişteki değerler, geçmişteki insanların birbirine olan saygısı, herhangi bir eğitim görmemiş hanımefendinin eşine hitap ederken efendi diye hitap etmesi, bugün gençlerimiz, bugün dışarıdaki insanlara kendilerini gösterdiği esnada tebessüm ederken zoraki bir tebessümle fotoğraflarda bol bol tebessüm eden o gençlerimiz kırk sene evvelki, elli sene evvelki büyüklerimizin sahip olmuş olduğu o ailenin içerisindeki huzura sahip değiller. Kardeşlerim, malumunuz tarihte kurulan ilk aile denildiği zaman aklımıza Hazreti Adem babamız ile Hazreti Havva'dan oluşan aile aklımıza geliyor. Ve ilk aile, dikkat ediniz, cennette oluşmuştur.
Bu söylediğim cümleye kulak kabartmanızı istirham ediyorum. Allahü Teala'nın belirlemiş olduğu kurallar çerçevesi içerisinde aile hayatında benim hakemim, benim takip ettiğim usul, benim takip ettiğim, örnek aldığım kişi Muhammed Mustafa olacaktır. Bu şekilde bir hayatı benimseyen kimseler dünya hayatında aileleri cennet hayatından bir şube misalinde bir hayat yaşarlar. Ama dinden uzak, Muhammed Mustafa'nın yaşamış olduğu çağa gerici yaftasını yapıştırıp da benim ondan öğreneceğim, benim onun ahlakından, benim onun örnekliğine ihtiyacım yok, ben okudum, bu kadar tahsil gördüm şeklindeki bir yaklaşımla aile hayatını kuran kimseler ise maalesef ama maalesef dünyadaki kurdukları aile hayatı cehenneme dönüşüyor. Kardeşlerim, ahlaklı aile denildiğimiz zaman bunun temelinde nikah olması gerekiyor. Nikah temeliyle kurulmayan aileler, aileler İslam'ın kabul etmemiş olduğu, bizim kültürümüzde kabul görmeyen aile şekilleridir. Biz ona aile demiyoruz. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu ve enkihul eyyâme minkum ve salihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnü fukara yugnihumullah min fadli. Aranızdan bekar olan kimseleri veyahut da bir kölenizden birisi evlenmek istiyorsa onları mutlaka ama mutlaka evlendiriniz. Ki dikkat ediniz, Allahü Teala'nın bir emridir. Biz herhangi bir hanımefendiyi istemeye gittiğimiz zaman kullandığımız tabirlerin güzelliğine bakınız. Ne deriz? Allah'ın emriyle. Allah emretti. Niçin? Ve enkihu, nikahlayınız, evlendiriniz. Böyle buyurduğu için isteme merasimlerinde bu güzel ifadeyle isteriz. Ama ondan sonraki süreçte isteme merasiminde Allah'ın emriyle başlayan o merasimler, peygamberin kavliyle övdüğümüz o ailenin temelini ondan sonraki süreçte haşa Allah'ı ve Resulullah'ı devreden çıkararak bir aile meydana getiriyoruz.
Ondan sonraki süreçte hiç Allah'ın rızasını gözetmiyoruz. Hiç Allah'ın emrini gözetmiyoruz. Yaptığımız düğünden tutun, yaptığımız israftan tutun, erkek tarafına dayattığımız zorluklardan tutun, düğün esnasındaki bir Müslümanın, bir hanımefendinin giymemesi gereken, gereken kıyafetten tutun, düğüne gelen kimselere ikram ettiğimiz şeylerden tutun, hiç Allahü Teala'nın emrine riayet etmiyoruz. Halbuki temelde ne güzel, Allah'ın emriyle diyoruz, Peygamberin kavliyle diyoruz, mezhebimizin kurucusu İmam-ı Azam'ın içtihadıyla diyoruz. Hep temeli bu şekilde atmaya gayret ediyoruz. Ağzımızdan duayı eksik tutmuyoruz. Ama fiiliyata baktığımız zaman Muhammed Mustafa'nın yaşadığı yaşayıştan utanan bir nesil, bir aile kuruyoruz. Sırf bizim zorumuzla, sırf bizim isteğimizle o şekliyle bir nikahı kabul eden evlatlarımızı nikahlıyor. Ondan sonra da böyle kurulan bir ailenin içerisinden ahlaklı nesilleri benimsemek kardeşlerim beyhudedir. Allahü Teala'nın emriyle başlayan bir nikah, bir evlilik müessesesi Allahü Teala'nın emirleri doğrultusunda devam etmesi gerekiyor ki orada ahlaklı bireylerin yetişebilmesi için bu elzemdir. Kardeşlerim, ailenin içerisinde düzenin sağlanabilmesi için herkes sorumluluğunu bilmesi gerekiyor. Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur bir hadisi vardır. Buyuruyor ki Allah Resulü, küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz yöneticisiniz ve hepiniz yönettiklerinizden sorumlusunuz. Kişi ailesinin yöneticisidir. Baba evinin içerisinde yöneticidir ve onlardan sorumludur. Ne haliniz varsa görün diyemez. Evin içerisindeki hanımefendi yöneticidir. Evinin işleyişinden, çoluk çocuğun edebinden daha çok vakti olduğundan ötürü o ilgilenmesi gerekiyor. Ne haliniz varsa görün gibi onları teknolojinin insafına bırakamaz. Ne görürlerse, ne yaparlarsa yapsınlar, yeter ki bana da üzerime yük olmasınlar mantığıyla onların insafına, onların merhametine bırakamaz. Bıraktığı esnada telafisi olmayan, gördüğümüz esnada yüzümüzü çevirdiğimiz bir nesil ortaya çıkacaktır kardeşlerim. Kardeşlerim, Hani bugünümüzde, bugünlerde okullarımız açıldı. İki günden beri evlatlarımızı ahlaklı bireyler olmaları için, terbiyeli nesiller yetişmesi için her anne, her baba ne yapıyor? Gayret ediyoruz. O kurumdan o kuruma, okula götürüyoruz, camiye götürüyoruz, Kur'an kursuna götürüyoruz, farklı aktivitelere katılsınlar diye farklı yerlere götürüyoruz. Ama eğitimin temeli kardeşlerim ailenin içerisinde atılır. Nereye götürürsek götürelim, ailenin içerisinde eğer güzel bir temel atılmazsa, içerisinde Muhammed Mustafa'nın ahlaki ilkeleri doğrultusunda bir temel atılmazsa, doğruluktur, ahlaktır, güzel örnekliktir, bunları aile içerisinde biz öğretemezsek, evet elinde üç tane, dört tane dil bilmiş olabilir, bir sürü evrağı olmuş olabilir, bir sürü belgesi olmuş olabilir ama ve lakin ahlaklı bir birey olmayacaktır. Kendi bürosuna gelen kimsenin iyiliği için değil, bir an evvel onun cebindeki parasını düşünen bir yetişmiş nefer olacaktır, doktor olacaktır, avukat olacaktır. Onun için eğitim kardeşlerim evin içerisinde, ailede başlayacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin iman bakımından en mükemmel olanları, ahlak açısından en güzel olan kimselerdir buyuruyor. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin en üstünü zengin olanlarıdır ifadesini kullanabilirdi. Şu kadar şu kadar serveti olan kimseler, şu kadar şu kadar arsası olan gibi ifadeler kullanabilirdi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlaka dikkat çekiyor. Ki bugün, bugün biz müminler olarak, biz bugün azınlık olarak, bugün köy, köylerimizde, şehirlerimizde biz bu olguyu maalesef ama maalesef kaybettik. Herkes okutuyoruz. Ama birebir konuştuğumuz esnada hiçbirimiz gidişattan memnun değiliz. Hiçbirimiz gençlerimizin yaptıklarından memnun değiliz. Hiçbirimiz evimize misafir geldiğinde çocuğumuz acaba nasıl bir pot kıracak? Acaba misafirlere karşı bizi nasıl rencide edecek diye hiçbirimiz neslimizden memnun değiliz. Hep korkuyoruz. Diken üzerindeyiz. Bana göre, ailemize göre bir gelin getirecek mi diye hep diken üzerindeyiz. Hep korkuyoruz. Hangi mekanlara gidecek diye emin değiliz. Korkuyoruz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de iman açısından, iman bakımından insanların, Müslümanların en mükemmel olanı, ahlak bakımından en güzel olanlarıdır. Onların da en hayırları, hayırlıları, yani ahlaken de en güzel olan insanlar, aile içerisinde ailesine, çoluk çocuğuna vakit ayırıp da onlarla ilgilenen insanlardır. Onlara güzel örnek olan insanlardır. Evladına namaz kıl demeden evvel namazını kılan babadır. Yüz defa evladına namaz kıl demektense hiçbir şey söylemeden abdestini al, onun önünde namazını kıl, bu daha tesirli olacaktır. En mükemmel hocalara evladını taşımaktansa bilinçli bir nesil, tesettürlü, tesettür bilincini elde etmesi için taşımaktansa sen dışarıya çıktığın esnada İslami emirler üzerine tesettürüne bürün, en güzel nasihatin bu olacaktır. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabeler soruyorlar. Eyyün nisa hayrun? Ya Resulallah, hangi kadın daha hayırlıdır? Özellikle evladı gelin getirecek olan babaları, anneleri bu, bu soru gayet bu soru ile muhatap olması gerekiyor. Çünkü evladını karşısına aldığı esnada kimin nesidir? Hangi mezhebe, hangi meşrebe bizim ailemize uygun mudur? Gibi sorularla muhatap tutulma, tutulması da gerekiyor delikanlının. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili malumunuz her düğün merasiminde hocalarımız az çok anlatmaya çalışır. Bir hanımefendi ile evlenmek için bakılacak kriterler, zenginliği için diyor Allah Resulü evlenebilirsiniz. Zengindir, yeter ya, bu kadar sıkıntı çektim, doğduğundan bugüne kadar hep çalış çalış, belki hanım zengin olursa biraz rahatlarım mantığıyla zenginliği için evlenebilirsiniz diyor Allah Resulü. Ama devam ediyor. Soyu sopu için de evlenebilirsiniz. Güzel bir aileden gelmiştir. Babası gerçekten orada itibarlı birisidir. Annesi soylu birisidir. Onun için de evlenebilirsiniz. Bir de dini için diyor Allah Resulü. Dindar olduğu için, Allah'tan korktuğu için, ölçü olarak, ölçü olarak Muhammed Mustafa'nın hayatını benimsediği için, ölçü olarak Kur'an-ı Kerim'i referans aldığı için, Bir hanımefendiyle evlenebilirsiniz. Ve Efendimiz sen diyor, Müslüman rahat etmek istiyorsan dindar olanı seç diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü söylüyor ama sahabe dönem dönem özel konuşmalarında Ya Resulallah eyyün nisai hayrun, hangi kadın hayırlıdır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki elleti tesurruhu izâ nazara, kocası kendisine baktığı zaman eğer neşeleniyorsa, kocası kendine baktığı esnada mutlu oluyorsa bu kadın hayırlıdır diyor. Herkes şöyle gözünü kapatsın bakalım. Evine gittiği esnada fırça yemekten korkmuyorsa, evine gittiğinde ben evet evim benim huzur bulduğum yerdir diye sevinebiliyorsa, çekinmeden gecenin dokuzunda yatsıdan çıktığı gibi koşa koşa evine gidiyorsa demek ki evinde cenneti yaşıyordur. Ama gecenin on ikisi olmuş, biri olmuş, evin yolunu bulamıyor. Niçin? Evinde huzur bulmuyor. Evine gittiğinde kapısını açan kimse yok. Evine gittiğinde eline telefonu almış birisi, kocasının evinde evine geldiğinden bile haberi yok. Allah Resulü mükemmel bir söz söylüyor. Kocası kendisine baktığı zaman neşe, neşe ve sevinç duyuyorsa ve tuti'uhu izâ emara, ondan bir şey istediğinde, ona bir şey emrettiğinde getir, getirir misin dediğinde ona itaat ediyorsa, kendi işini kendin gör gibi cevap vermiyorsa, sabahleyin çıkarken beni uyandırma gibi onu korkutuyorsa değil, ona emrettiğinde bunu bir nimet bilip de itaat ediyorsa, ve la tuhalifu fi nefsi ve maliha bima yekrahu, kendi malı ve özel yaşantısı konusunda kocasının sevmediği şeyleri yapmıyorsa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadın en hayırlı kadındır diyor. Var mı böyle bir eşe sahip olan? Maalesef yok. Maalesef yok. Peki var mı böyle bir hanımefendi evladını bu şekilde yetiştiren bir baba? Evlatlarımıza nasihat ederken sakın ama sakın kendini ezdirme gibi nasihatlerde bulunuyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz. Aile kurumunun içerisinde ezdirmek gibi Müslüman bir ailenin içerisinde böyle ifadeler kullanılmamalı. Aile cennet hayatının yaşanmış olduğu yer olması gerekiyor. Gençlerimize aileyi anlattığımız zaman huzur bulacağınız, sekinet bulacağınız yerdir aile gibi anlatacağımız yerde evlenen kimselere şakavari olarak şu ifadeyi kullanıyoruz. Sen de başını yaktın.
Değil mi? Bu ifadeleri maalesef kullanıyoruz. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey gençler topluluğu evlenin diyor. Ben sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Sahabe yetmiş küsür yaşında olmasına rağmen bir saatlik ömrüm olsa bile evli olarak, nikahlı olarak göç etmek için tekrar evlenmek isteyeceği gibi ifadeler kullanmışlardır. Bizlerse baktığımız, seyrettiğimiz, etraftaki duyduğumuz hikayelerden ötürü gençlerimiz evlenmiyorlar. Artık devletlerimiz, artık ülkeler en büyük sıkıntı olarak nüfus azlığından şikayet ediyorlar, değil mi? Okullarımız kapanıyor, okullar kapanıyor, öğrenci azlığından şikayet ediyoruz. Niçin? kırk sene, kırk beş sene evvelki benim büyük dedem, benim büyük babam Allahü Teala'ya öyle bir teslim olmuştu ki rızık endişesinden korkmuyordu. Ama bugün zengin gibi görünen kimseler rızık endişesinden korktuklarından ötürü nasıl bakabilirim korkusuyla evlat sahibi olmak istemiyorlar. Rabbim özümüze dönmeyi nasip eylesin. Rabbim ailenin bereketini anlamayı, evlatlarımıza bu güzelliği anlatmayı, ailenin ne kadar güzel bir değer olduğunu evlatlarımıza yaşayarak öğretmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bunun için bir bedel öğretme, bir de bir bedel ödememiz gerekiyor. Evet, teknolojiden uzaklaşacağız. Bazı nefsimize hoş gelen, eğlendiğimiz şeylerden uzak duracağız ama evimizin içerisindeki çoluk çocuğumuza ilk iş olarak hepimize o görev düşüyor. Bizler sahip çıkmamız gerekiyor. Etrafta onları geliştiren kimselerden merhamet bekleyemeyiz kardeşlerim. Bakın daha bir hafta evvel on altı yaşında bir delikanlı iki askeri, iki tane polisi şehit etti. Öğretmeni mi suçlu? Hocası mı suçlu? Temelde mutlaka ama mutlaka ailesinin mutlaka bir eksikliği vardır kardeşlerim. Teknolojinin bir esiri olmuş olabilir ama en başta anne baba olarak hepimize, evlatlarımıza sahip çıkma konusunda görevler düştüğünü asla ama asla aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Rabbim Muhammed Mustafa'nın değerlerine sahip çıkan nesiller yetiştirmeyi bu beldede, bu topraklarda cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.